Şebçerağı söndü mü diye bir ses. Sahi şebçerağı nerede? İskender, İskender diye bir ünlem. Bu nasıl İskender? Aramaz Bengisu'yu diye bir hüzün. Şşt! Dostlarıma şunu haber ver. Denize açıldım ve gemim parça parça oldu diye bir im. Denli narindir intikam. İntikam içli bir marştır gerçekte. Bir ara ses aygıtını yırtarak çıkarılırdı. O şimdi dışlanmış bir taş olarak karlı kış gecelerinde acılı bir genç şairin her geçişte hüznüne tanık olduğu metruk bir kümbet denli müşahhas aşktır. Ve o ne rahim bir yürüyüştür gecede. O yıllar bir ressam tanırdım. Gök çizemezdi. Yüksek evler yapardı yitik kadın yüzleri. Bir gün o kentin tarihsel bir kenttir. O çarşısındaki hasır iskemleli kahvede onu bir cenini çizerken ağlar gördüm. Bütün ögeleri belliydi ama neden gözsüz? Ama neden bir kaleden artmış kapı tokmağı gibi ıssız ve dokunaklı diye sormadım. Çünkü ben ağlayanları severim ve güzeldir ağlamak. Denebilir ki bir insan en çok ağlarken güzeldir. Vakit de akşamdı. Dışarıda kar vardı. Kar yüzyıllardır alabildiğine vardı. İnsanlar doğar konardı, konar göçerdi. Sonra o bütün resimlerini yırttı. Birden kaybolmuştu. Arıyor diye duydum bir şeyi. Çağın unutturmak istediği belki derin bir gök resmini, ye'si biçen o eşsiz kılıncı, gürbüz hamleyi.